Hepinize merhaba. Arkadaşlar, bugün Beyin VAHSETÜL ZURNA ifşa izleyeceğiz. Yakışmadı ilk olarak. Çok ayıp, neyse o korkunç videoya geçelim.
Evet, yazdık senin dediğini. E, şimdi deneyeceğiz. Rule otuz dört geliyor. <laughs> Rule otuz dört geliyor.
Bak bak kaçtı, anında kaçtı. Kötü şeyler yapıyor bak, meşale yemiyor. Fanteziye bak. Oy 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 oy, şimdi bak neler yapacağız. Bak Sweet Fox neler yapıyor bak. Utanmaz. En çubuğunu ne yapacak oğlum bu? Şurada at tane. Gel bakayım. Lan niye öldünüz yazdı orada? Oh, yeni bir gün, yeni bir şey.
Gel bakayım, gel, bir daha gel. Bir daha gelsene, bir daha gelsene. Orada uyumayacaksın canım, gel gel gel. Orada uyuyamazsın. Gel seni şöyle alalım. Uyu orada, uyu uyu. Yatağın üzerinde uyu sen. Kaydetmiyorsunuz ha. Bak. Bu yaptığını hiç sevmedim. Bu yaptığını hiç sevmedim. Duydun mu beni? Bekle sen, bekle. Yat orada. Yat orada. Şşş. Evet. Nerede bunlar? Nerede bunlar? Of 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 of.